Şu ağacın altına gönder yapsın.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmedi.
Ha?
Ha.
O tarafa, o tarafa ha?
O tarafa, o tarafa.
O tarafa.
O ne ya?
Ama öyle işemem olur be. Fil gibi olur. Ben öyle şey görmedim hiç. Öyle işemek.
Ha. Ben gördüm mü ya?
<laughs> Oo, ha? Aman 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 ha. Ne zor bir şey deme ihtiyaç böyle be Allah hocam.
Başka bir yer var mı?
Vallahi hocam biliyor.
Ha ben ne bileyim.
Ben tarif edeyim mi?
Tamam sen et.
Ben tarif ederim. Şu ağacın dibine. Ama sağa sola bak böyle. Sağa sola bak. Ha, kimse görmeden. Ha, bu da aynı onun gibi mi?
Bakayım.
<laughs> Vallahi billahi. Ya bu iyi. Ne? Bu da aynı. Bunlar neymiş? Hocam?
Oh. Oha.
Bu ondan beter. Bu ondan beter.
O yine merhametliydi.
Niye bize geliyorlar lan?
Ne bileyim benim aklım kesmedi ki ya.